Hayaletlara geldik.
Evet. Etrafından dolaşacağız.
Burası bizim yere yakınmış.
Böyle. Dik çık, dik çıkmayıp.
Çıkamazsın ki.
Heh, çıktı.
Şuradan şöyle.
Oo. Rezalet yer. Gece daha kötü bir yolculuk olamazdı ya.
Ben hala motorla çıkmaya çalışıyorum.
Aa, şeyi alamadım mı eğimi?
Ya şimdi çıktım. Hop.
Burası benim şeye benziyor. Önceki serinin base yaptığım yer. Ya çevresinden dolaşsak şimdiye <laughs> gelmiştik. Hiç bakmadım da arada ne var diye.
Vallahi ben motordan indim yürüyorum. Böyle daha iyi.
Yürüyerek mi geliyorsun?
Çıkamıyorum. Karanlıkta görünmüyor.
Ben iyi seçtim ya. İyi gördüm. Tavuk var ya. Allah! Öldüm muhtemelen.
Ne oldu?
Ay. <laughs>
Aşağıya mı düştün?
Öyle bir uçtum ki aşağı. Dedim ki öldüm. <laughs> Bu nasıl bir yarıkmış Allah'ım. Kaldım burada.
Motora mı düştün yoksa?
<laughs> Yok, dağın yamacı çok keskinmiş. Aşağı uçtum. Motoru sırtlandım, gelmeye çalışıyorum şimdi.
Ben de sana gelmeye çalışıyorum. Ben de düşmüyorum aşağı.
Biz.
Eyvah, ben de oraya düştüm. <laughs> O ne be? Uuu. Ama ben, ben öldüm lan. Hay Allah'ım. <laughs> Ben de sana gelmeye çalışıyorum. Düştüm aşağıya.
<laughs>
Ey Allah.
Abi.
Ay.
Ben, ben de seni takip ederken gittim. Şimdi benim şeyler orada kaldı. Motor da orada kaldı.
Şey, motor var ya, motorun birisine bin gel.
Ey Allah'ım. Gene düşerim aşağıya ben.
Yok yok, diğer taraf. Geleceğin tarafta bir şey yok. <laughs>
Ey Allah'ım ya.
Ama bak o çaresizlik hissi nasıl?
Ben düştüm vallahi karanlıkta.
Ben, ben motorla uçtum da öylesi hayatta kaldım. Canım gitmedi.
Ben kötü düştüm ya.
Ama sana dedim ki uçurumdan düştüm.
Ben de senin peşinden geliyorum işte. Sürü psikolojisi oldum. Hop aşağıya. <laughs>